Sen? Babacığım ne yaptın sen oğlum? Kaan. Kaan bakayım sana bir. Kaan. <laughs> Dur şimdi. Şimdi sen bu masaya ne yaptın? Şekil 1'de görüldüğü gibi sen bütün muzları masanın üzerine serdin. Değil mi? Peki muzu nasıl yiyeceksin sen şimdi? Yemeyecek misin? Biliyorsun dede hep bu masaya bir şey, bir cila gibi bir şey sürüyordu değil mi? Şimdi herhalde ona gerek kalmadı. Peki anneye ne diyeceğiz? O biraz yalana kaçmıyor mu? Şimdi anne soracak bize. Anne soracak bize. Kaan muzunu yedi mi? Biz ne diyeceğiz? Bir kısmını yedi. Bir kısmını ne yaptı? Böyle sil sil masayı muz yaptı değil mi? Evet. Aynen öyle. Bak sen bir de gösteriyorsun demek. Ay. Peki kıyafetlerini batırdın mı? Keşke sana bir önlük alsaydık. Peki o şu suratındakiler ne? Onu niye gösteriyorsun? Peki yerlere de mi muz döktün? He, bak orada bir tane muz iyi kalmış ama. O iyi kalan muzu ne yapacaksın? Şimdi buraları kim toparlayacak? Öyle mi? Hepsini ben toparlayacağım. He. Bence şimdi sen neyi düşün biliyor musun? Kaan. Anne soru sorduğu zaman Kaan muz yedi diye sen neye cevap vereceksin? Şimdi sen muzu yedin mi yemedin mi? He. Güzel açıklama oldu sence? Bence anne hiçbir şey söylemeyelim.